Bana dokunamazsınız.
Yok ya. Mesut'cum.
Üf be, ne ense varmış ya. Vallahi tam oturdu elime.
Polis misiniz siz? Eğer öyleyse avukatımı aramak istiyorum.
Evet polisiz. Ama seni merkeze götürmeyeceğiz.
Başka bir yerde misafirimiz olacaksın. Avukata da ihtiyacın olmayacak. Yürü.
Yürü giy üstüne bir şeyler, yürü.
Yürü.
Hadi.
Bir zamanlar neydin be usta? Vallahi senin kıta sahanlığındı buralar.
Ah, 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 eskiden öyleydi.
Abi çok acıklı içecektin ha.
Tamam tamam. Cıvıtmayın.
Suçüstü yapmak lazım.
Kiminle yapacağız ki suçüstü?
Komiserim! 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 Kıllı komiserim! Komiserim!
Allah canını almasın mazlum ya.
Komiserim!
Alın şunu içeri alın.
Kıllı komiserim!
Gel gel gel.
Komiserim! Kıllı komiserim!
Geç içeri geç.
Özlediniz mi beni ha? Ha? Özlediniz değil mi?
İnanmazsın Mazlum. Vallahi tam vaktinde gönderdi Allah seni.
Usta hayır. Hayır hayır, hayır yapma tamam. Yapma aman aman.
Mazlum. Dön bakayım şöyle. Dön bakayım öteki tarafa da.
Öyle mi?
Niye?
Yok usta olur mu saçmalama ya.
Abi tamamdır işte Mazlum.
Ya kafayı mı yediniz manyak mısınız ya?
Niye abi?
Kurcalamayın çocuğu.
Böyle.
Usta.
Komiserim! Kıllı komiserim!
Ben sana ne dedim lan? Elini sürmek yok demedim mi?
Elimi sürmedim ki.
Ulan Allah cezanı versin.
Neyini sürmüşse sürmüş bırak ya. Paralar burada bu iş tamam.
Mesut?
Bana hiç bakma usta. Senin fikrindi.
Ne?
Ne yalan mı? Tutturdun içeri mazlumu sokalım diye.
<laughs> Ulan senin var ya ben. Pardon Rıza baba. Sen gelsene benimle.
Bir dakika.
Gel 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 gel.
Ne?
Sen gelsene.
Ben mi? Pardon Rıza baba.
Gel buraya gel.
Ya ben sana demedim lan!
Gel gel.
İyi akşamlar usta.
Usta hayırdır?
He, tulumba tatlısı aldım seversiniz.
Ya onu mu soruyorum ben? Bavul ne iş?
Hüsnü amca?
Suat evden kovdu ya.
Geç hadi geç. Geç usta geç. Allah Allah.
Kim olsa delirir, haklı kadın. Ne?
Bir şey soracağım. Şey.
Ne?
Yaptım valla sahiden.
Allah belanı versin senin be.
Konu başka yere gidiyor beyler. Bana müsaade.
Tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Şş, doğru söyle bak. Şeytana falan uyduysan.
Ya gidiyorum ben ya.
Ya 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 ya, ya, ya yok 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 vallahi.
Gerçekten gidiyorum ben ya.
Yok tamam tamam sustum ya.
Lan oğlum Ali şahit. Karı manyak. Daha geçen gün gittik ağzının payını verdik ama deli işte ne yapayım anlamıyor.
Verseydin odunu.
Odun mu?
<laughs> yani yani e, e,
Au! Oh, anladım anladım.
ya dur canım ya, ya yan ondan yanlış anladın canım.
Öf!
Ya yapmasan da yaptın diyorlar ya. O açıdan usta. Ya yani yap gitsin ustacığım ya. Ver odunu gitsin.
Of of!
Vallahi abi kusura bakma ama Suat abla da haksız değil yani hani.
Çok konuşma hırsımı senden çıkarırım ha.
Ya abi böyle saçma iş olur mu? Sen anlatmadın mı Suat ablaya kadın böyle böyle ruh hastası normal değil diye?
Sen daha tanımıyorsun Suat ablanı kızım. Aç sen de şunu kızım hadi aç artık. Ne tripmiş arkadaş bitmedi ya.
Kadın yatak odasından çıkmış ya. İzin ver de biraz trip atsın yani abi.
Ya seni çok pis döverim Ali.
Ya tamam bırak çocuğu ya. Ya onun ne suçu var ya? Yapma böyle Allah Allah.
Ne yapayım lan benim ne suçum var?
Tamam tamam. İstiyorsan ben konuşayım Suat'la. Kadının manyak olduğuna şahidim diyeyim.
Yemez ki. Bakma saf görünüyor ama hey kaçın kurası o. Sana da inanmaz benim zorla söylettiğimi zanneder. Of ki of.
Hatanın çoğu sende abi. Senden ötürü.
Lan seni var ya kemiklerini kırarım ha gerizekalı.
Tamam abi, tamam abi,
Sana ne
Dur
tamam, tamam.
dedim lan ben?
yapma ya.
Tamam abi.
Sana ne dedim oğlum gel abi üstüme lan. Oğlum seni gebertirim lan Ali.
Tamam abi ya. Tamam abi.
Gebertirim.
Tamam.
Oğlum. Ne gülüyorsunuz lan? Ha?
Ay hakikaten ama ayıp ya ayıp.
Sen de gülme.
Pardon abi.
Abi gerilme biraz otur gel. Ne oldu sana bir gergin geldin sen. <clears throat> Esra Hanım, Hüsnü Bey.
Ha.
Önce inkar ettiler.
Bu ne be?
Abi bence yakışmışsınız. Öyle değil mi ya?
Yani bence de hoş kadın evet.
Ya saçmalamayın be. Yeter be. Bıktım ben hepinizden bıktım. Yok mu işiniz gücünüz ya?
Yok.
Dağılın dağılın. Devriyenize mi gidiyorsunuz? Ne halt edeceksiniz hadi.
Abi kızma ya tamam. Bak yanlış anladın sen bizi. Bak şimdi böyle kusura bakma tamam mı ya? Ben asayım ben asayım. Ben asayım.
Şş, bana bakın. Rıza Baba gördün mü bunu?
Görmedi başkomiserim.
Görmeyecek de. Vallahi senden bilirim.
Anlaşıldı başkomiserim.
Kimin telefonu çalıyor?
Senin telefonun çalıyor abi.
Ha, benimkiymiş. Ne var Zeliş?
Bravo baba. Alkışlar sana gelsin. Bu yaştan sonra magazinlere de düştün, tam oldu yani.
Gideceğim yatacağım bir tımarhaneye kafamı dinleyeceğim ha vallahi. Yeter yani yeter. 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 İnsanım ben. İnsanım ben. Şşş.
Bu ne lan Hüsnü Çoban?
Ne oldu, neymiş? Ver, ne oldu? Ne, ne gelmiş? Ver. Ver şunu ya.
Yok be kardeşim.
Abi biz de baksak ya.
Bir dakika, ne oluyor?
Dur, dur, dur,
Ha ne oluyor?
Ya bir durun ya, Allah Allah.
Hayır, ne oluyor, ne oluyor? Ya merak ettik işte, ne oldu?
Ya ne olur aç aç.
Yuh.
Aa.
Abi kim bu? Ha?
Yengeniz.
Yengemiz.
Ya usta saçmalama ya.
Abi hayırdır? Hamama mı gidiyor?
Kimler ya bu fotoğraflar? Kadın kendi mi atıyor? Abi ne işler çeviriyorsun sen?
Ya ne çevireceğim? Nazike manyağı atmış. Ya gelin hamamı mı ne varmış oraya gidecekti. Allah'ım delireceğim ya.
Hamamda mı?
aç Şu telefonu aç Nazike, aç.
Hayırdır abi?
Var bir şey var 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 var. Dur, dur bakalım dur.
Allah Allah.
Aç Nazike, aç şu telefonu. Ya kızım sen manyak mısın? Sapık mısın ya?
Ne var, beğenmedin mi? Ay parçası gibi kız değil mi Hüsnü? Nasıl ama?
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Rezil ettin beni ya. Ne işi var bu kadının fotoğrafının sende?
Ayol gördüm, çektim. Sen de gör dedim, ne var? Bana bak, beğendin ama değil mi? Nasıl? İstersen bir iki tane daha çekeyim.
Öldürürüm seni Nazike, öldürürüm. Vallahi elimde kalırsın. O fotoğrafları sileceksin hemen. Hemen bu konuyu kapat. Görmemiş duymamış olayım. Manyak.
Aa, burada burada. Meryem'in de çok selamları var sana. Hüsnü aradı da ne yaptınız diye sordu.
Çok selam söyle.
Heh.
Selam.
Heh.
Nazike kapat. Aleykümselam, kapat. Kapat tamam. Nelerle uğraştırıyorsun beni Nazike ya, öf.
Ne o çoban spor? Fotoğraflarıma bakıyorsun, ne yapıyorsun? İstemem yan cebime koyma.
Ne diyorsun lan sen? Siliyorum be oğlum hepsini.
Bırak şimdi, bırak bırak bırak. Önce masajlar, şimdi hamamlar, resimler. Bu hikaye nereye gidiyor çoban spor?
E benim körüne gidiyor, tamam.
Annesine çekmiş, ne olacak? Pınar da böyleydi. Edepsizin tekiydi küçükken. Bir başlardı zırlamaya, aman Allah. Kaçacak yer ararsın o zaman.
Yapma ya.
Hı.
E ne yapardın sen?
Ne yapacağım? Kendime görev icat ederdim. Ayla da o zaman genç, saf tabii, inanırdı.
Vay. Sen de dışarıda vur patlasın, çal oynasın. Ha?
<laughs>
Az değilmişsin vallahi baba.
Sorma. O zamanlar bir Macar revüsü gelmişti. Aşiyan'da programa çıkıyorlar. Asayiş'ten arkadaşlarla her gece. Ah!
Saf ha. Duyuyor musun bak, bana saf dedi.
Kapat kapat kapat. Ah, bana da edepsiz dedi. Ali de ona çanak tutuyor. Ben şimdi göster.
Dur. Dur nereye, sessiz ol şimdi, uyandırma. Dur. Bu bebek telsizi bayağı faydalı ha.
Sen var mısın yarın akşam bir kaçamağa ha?
Olmaz mıyım baba, ayıpsın.
Ağzından bir şey kaçırmak yok ama.
Yok baba, benden laf çıkar mı ya?
Belli olmaz. Serde lalelik var ne de olsa.
Aşk olsun baba ya, vallahi aşk olsun, sen de mi ya?
Güzel yermiş ha. Bizi niye çağırmıyorlar ki?
Oh, oh, oh.
Çağırmasınlar. Biz geldik işte. Fena mı?
Allah!
Ne oluyor Ali? Taşkınlık yapma, ağır ol oğlum.
Baba.
Alın, alın bakalım beyler.
Bana bahşiş mi veriyorsun Rıza'cığım ha?
Teşekkür ederim.
Ayla.
<laughs> Ya.
Pınar, ne işiniz var burada?
Bizden izinsiz keyif ha. Evde konuşacağız bunu Ali.
Hayrola, şaşırdım birdenbire Rıza'cığım. Yani bizi davet etmeyecek misin masaya?
Tabii, tabii Ayla'cığım. Gel, gel, gel otur.